Ben Türk milliyetçisiyim. Türk milletinin varlığının savunucusuyum. Türk milletinin içinde, Türkiye'de, Türk topraklarında Türk milliyetçiliğinden başka bir milliyetçilik olamaz. Muhterem kardeşlerim, işte çeşitli meselelerimizi çözmeye uğraşırken ilk düşüneceğimiz şey sahip olduğumuz varlıkları kaptırmamaktır, çaldırmamaktır. Sahip olduğumuz varlığın başında ne gelir? Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarının çevrelediği vatanımız, vatan topraklarımız. Onun bir zerresinin, bir kum tanesinin başkasına gitmesine razı olmaz.